Arslan Bulut, İnternet sansürü ve hayvan otlatmak. Bütün dünyada güçlü gazeteler kağıdı tamamen bırakarak internet üzerinden yayına devam kararı alıyor ama bağımsız yayıncılık yapan küçük internet gazetelerine yenik düşmeye başladılar. Çok güçlü televizyon kanalları da YouTube kanalları karşısında zayıflıyor. İnsanlar merak ettiği bilgilere ara bul yöntemiyle ulaşmaya çalışıyor. Türkiye'de Abdullah Çiftçi, Sabahattin Önkibar gibi YouTube üzerinden konuşmalar yapanlar tek başlarına gazetelerle, televizyonlarla yarışıyor. Bütün dünyada medya hakim güçlerin sözcülüğünü yapıyor. İnsanlar gerçek bilgiyi arıyor ve bunu mevcut medyada bulamıyor. Güvendiği kişilere yöneliyor. Yeni çağsa her geçen gün internette güçleniyor. Dünyada hakim medyayı en çok eleştiren kişi A B D Başkanı Trump'tır. Trump, Twitter üzerinden seksen milyon takipçisine her gün ortalama on on beş mesaj yayınlıyor. Bazı günler yüz mesaj yayınlayabiliyor. Trump, Twitter'da seksen milyon tiraja sahip de denilebilir. Yalnız bugünlerde Trump'ın Twitter'la başı dertte. Amerika'nın Sesi ve B B C'ye de konu olan olay şu şekilde gelişti. Trump, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi günü bir mesajla Kaliforniya eyaletindeki başkanlık seçimlerinde posta yoluyla kullanılacak oyların hileye açık olduğunu, oy sandıklarının çalınacağını ve sahte oy pusulası basılacağını öne sürdü. Twitter ise dezenformasyonu engellemeye yönelik yeni kuralları çerçevesinde bu mesajın altına bilgiyi doğrula uyarısı koydu. Uyarının üzerine tıklayanlar Trump'ın bu iddiasının asılsız olduğunu belirten medya haberlerine yönlendiriliyor. Trump buna da Twitter üzerinden cevap verdi ve beni yalanlamayı yalan haberci C N N ve Amazon'un sahibi olduğu Washington Post üzerinden yapıyorlar. Twitter ifade özgürlüğünü boğuyor ve ben başkan olarak buna izin vermeyeceğim mesajını paylaştı. Trump ne yapacak o belli değil. Rusya, A B D merkezli olarak gelişen ve çok merkezli hale gelen internetten çıkmaya ve kendi sistemini kullanmaya hazırlanıyor. Rusya, iki bin on dokuz yılı sonunda dünyaya kapalı kendi internetinin testlerini başarıyla tamamladığını açıklamıştı. Rusya test sırasında birkaç saatliğine de olsa tüm dünya ile olan internet iletişimini kesmişti. Çin, İran ve Suudi Arabistan ise internet iletişimini kısıtlıyor. Bu arada sosyal medya kuruluşlarının tamamı koronavirüs olayının perde arkasını sorgulayan bilim adamlarına ait çekimleri yayından kaldırıyor. Yani sosyal medyada dünya çapında bir sansür var.
Türkiye'de ise iktidar muhalif medyayı yargı silahıyla susturmaya çalışırken döviz alımında vergiyi yüzde bir yaptı. Bazı illerde, meralarda hayvan otlatmaktan da vergi almaya başladı. Büyükbaş on, küçükbaş iki buçuk T L. Gerçi bu yeni bir yönetmelik değil ama fiilen uygulanmıyordu. Büyükşehir yapılan illerde köyler mahalleye çevrilince su saati taktırmak mecburiyeti de getirildi. Sorun şu ki köylerin çoğunda su şebekesini köylüler kendileri kurmuştu. Dadaloğlu'nun ekende yok, biçende yok, yiyende ortak Osmanlı dediği gibi bir durum. Ege'de zeytin ağaçları imha ediliyor, göz yumuyorlar. Kaz Dağları'ndaki ormanları mahvettiler, Karadeniz ormanlarında müteahhitler ihale bedeli düşük olduğu için zararı karşılamak amacıyla iki kat kesim yapıyor. Fındığı İtalyanlara teslim ettiler, sıra Rize'nin çayını bitirmeye geldi. Orhan Veli, bedava yaşıyoruz bedava, hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava, acı su bedava demişti ama şimdi dereleri yok ediyorlar. Parklara ve sahillere bile çıkamıyoruz. Üstelik hayvan otlatmak da parayla. Lübnan'ın yaptığı gibi WhatsApp vergisi de isteyebilirler. Belki çimenden sonra havayı sayaca bağlamayı da düşünüyorlardır. Arslan Bulut.